Arkadaşlar, ikinci oyun videom PUBG'den, ilk PUBG videomdan herkese merhabalar. Şimdi ilk PUBG videomu çekeceğim. Bunun için de biraz heyecanlıyım. Önceden car parking videosu çekmiştim. O da bugündü. Bugün bir de Minecraft çekeceğim. Bugünlük oyun videoları tam olsun. Bir de yakışıklı güvenlik, onun short videosunu çekerim. Başka da bir şey yapmam. Bugünlük tam olur. Minecraft'ı pek çekmeyeceğim ama en çok car parking çekeceğim. Hadi be, yüklen be sen de. Ben sizi bekletmeyeyim. Sizi bekletmeden bir hemen şey yapayım. Bir hemen geçelim. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi kaynaklar da hazırlansın. Bak, şurası da bir geç. Ya arkadaşlar, ben şimdi PUBG için girmiştim ama giremeyeceğim PUBG için. Çok uzun vaktim alıyor. O yüzden Minecraft oynayacağım. Evet. Ne oluştur? Tamamdır. Tam hayatta kalma. Oluşturalım bakalım. Ya burada doğdum. Buraları kötü ya.
Tamam, şu odunlar iyi. Odun kazarak başlayalım. Bu arada bu Minecraft'ta ende gitme yok. O yüzden bölüm yapacağız ama çok fazla yapamayacağız. Koyun sesi miydi o? Koyun kesmem gerek benim birazdan. Ama sopa çıktı, yes. Ya bu oyun beni yemin ediyorum creeper patlayacak sandım. He? Arkadaşlar. Bambu kazalım, ne işimize yarayacaksa. Bambular ne işe yarıyor? Bunu bir yorumlara yazabilir misiniz lütfen? Domuzu keselim diyeceğim de. Domuz eti haram. Minecraft'ta haram olmaz değil mi herhalde ya? Olmaz olmaz. Oyun sonuçta, gerçek hayatla bilgisi yok. Ama şu sesiniz beni gıcık ediyor. Anlatabiliyor muyum? Domuz kardeş. Burada dandik maden var. Ben şunları odun yapmayı unuttum. Tamamdır. Şunları bir odun yapalım.
Tamam. Tamam, şimdi crafting table. Bir tane tahta kazma yapalım. Tahta kazma ve balta şu anlık işimizi görür. Şurada bir tane koyun görmüştüm. Ben bu domuzun etlerini almamışım. Ha, koyun burada. Aha, yes. Şu oyunda en sevdiğim şeyler. Yemeyeceğiz oğlum sizi. Şöyle beleş karpuz olması her yerde. Şöyle bir dünyanın ben eminim ki bence en sevdiğiniz bu dünyanın en sevdiğiniz özelliği bence budur. Net budur. Çünkü bedava yemek. Aha! Başladığımız gibi de elmas bulunmaz ama yani. Bakın arkadaşlar, burası çok önemli yer. Buralarda elmas yoksa illaki altın vardır. Burayı görürseniz çıkmanızı tavsiye ederim. Ha, ben de diyorum neden zıplayayım. Nasıl? Sandık yok mu? Hayır hayır, burada sandık. Hayır, nasıl yok? Sandık yok lan. Sandık yok.
Arkadaşlar şimdi şunları, aha tavuk. Mis gibi tavuk eti kardeşim. Domuz eti falan hepsi tıraş. Mis gibi tavuk eti, koyun eti. Domuz eti falan tıraş. Koyun gel. Ha, panda. Oğlum nesliniz tükeniyor be. Üzüldüm vallahi ya. Aha. Küçük ev. <laughs> Bir tane daha tahta şey çıktı. Başka bir şey kazmaya gerek yok. Bu arada bu oyunda ha, evet. Ne diyordum ben en son? Hatırlamıyorum. Ama şurada da yatak odasındayım.